Nihat diyor yani ağdacı ağdacı diye, ağdacıların hası burada. Bak benim kardeşim. Bir dakika dur. Ülkücü bıyığı bırakacaktım, bırakmıyorum <laughs> tamam mı? Pala Remzi gibi olmuştum. Çıkar kız bak görsünler. Ah! Ah! Göster. Göster olmadığını. Aha. Tersten. Aha. <laughs> Lan Ermeni karılarına dönmüşsün orospu diye. <laughs> Ermeni karıları böyle bıyıklı bıyıklı. Bizim Ani ile üç kutu ağda götürüyorum Ani'ye buradan. Diyor ki ne olur Seyhancım diyor. <laughs> Bana diyor şey getir diyor. Ağda getir diyor oradan diyor. Sir ağdası, sir, sir. Efendim bu çevrede ağda yaptırmak isteyenler bacaklarına bir de var, leke yok. Bıyıklarda da yok. Göstereyim diye yaptım ama hani buraları böyle bir ferahlasın da istedim. Yok bebeğim. Al. Hmm. Oh. Oh.